Günaydın sınıf. Günaydın hocam. Ülkeler hemen kitapları defterleri kaldırın. Neden ki hocam? Bilmiyor musunuz bugün 3 dersten sınav olacaksınız. Hocam onu biliyoruz da ilk sınav 20 dakika sonra değil mi? Evet öyle ama olsun, her ihtimale karşı kitap defter görmek istemiyorum. Tamam hocam. Hocam Yunanistan nerede? Yunanistan müdürün odasından sınav kağıtlarını alırken yakalanmış, yani soruları görmüş, ona farklı bir sınav yapacağız. Peki tutanak tuttunuz mu? Ben yoktum ama nöbetçi hoca tutmuş. O futbol ülkeleri siz de mi geldiniz? Evet hocam. Siz okulun yolunu biliyor muydunuz? Hocam sınav var diye geldik, yoksa gelmezdik. Onu biliyoruz zaten, çalıştınız mı peki sınava? Yok hocam, vakit bulamadık. Yalan olmasın, bulsak da çalışmazdık zaten. En azından sizi okulda görebildik, bu da hiç yoktan iyidir. Peki Brezilya'yı neden getirmediniz yanınızda? Hocam gel dedik de maç var gelemem dedi, gelmedi. Öyle mi, onunla karne zamanı görüşeceğiz. Neyse çok zaman geçti, sınava dakikalar kaldı, zil sesi ile başlayacaksınız. Şimdi herkes sessizce otursun. Şunu da söylemek istiyorum, sınavda kopya çekmeye falan çalışmayın, ben yakalarım ve yakaladığım kişilere sıfır veririm ona göre. Evet, an itibariyle sınavınız başlamıştır, süreniz 40 dakikadır, hepinize başarılar dilerim. Bu sorular ne ya böyle? Hocam ikinci soruyu işlemiş miydik? Ben hepsini anlattım, sorularda hata falan yok. Hocam yeterince zor olmamış, olimpiyat sorusu sorsaydınız. Konuşmayı bırakın da sınavınızı çözün, şu andan itibaren konuşanın kağıdını alacağım. Azerbaycan Habibi, üçüncü sorunun cevabı ne? Arabistan kendin çöz, cevabını ben veremem. Tamam Habibi, niye bağırıyorsun, hoca duyacak. Ne oluyor orada Azerbaycan ve Arabistan? Bir şey yok Habibi, yere kalemim düştü de onu istedim. Tamam sessiz olun.
Hocam işlemlerde puan verecek miyiz?
Ermenistan bunu sınavın ortasında mı konuşalım? Şu andan itibaren herkes sussun. Evet ülkeler, sınavınız bitmiştir, kağıdını veren çıksın. Hocam ne zaman kontrol edersiniz? Teneffüste kontrol edeceğim, derse girince notlarınızı söylerim, şimdi herkes teneffüse çıksın. Kardeşim nasıl geçti? Son sorunun cevabını bilmiyordum, bu yüzden yapamadım. Neydi son soru, unuttum ben. Birinci Dünya Savaşı ile ilgili bir soruydu. Hey tamam hatırladım, başka yanlışın var mı peki? Diğer sorulardan eminim, senin yanlışın var mı? Ben de iki soruda galiba cevapları karıştırdım. İkimiz de iyi puanlar alacağız o zaman, zaten her soru 5 puandı. Evet hoca şimdi açıklayacak sonuçları, hadi gidelim. Evet ülkeler, şimdi sonuçlarınızı açıklayacağım. Dostum emeğe karşılık abone olmayı, beğeni atmayı ve bildirimleri açmayı unutma.